Tiyatroya en son ne zaman gittin?
Çok oldu ya.
Bir tiyatro izlemek ister misin şu anda? Kısa bir kesit.
Ha güzel. Tiyatroyu ayağınıza getirdim diyorsun.
Hı hı.
<laughs> Bak ona hayır deme.
Adalet! Ah! Hukuk! Adalet! Bizim diyoruz. Nerede? Başkanım. Nerede? Nerede? Başkanım sakin. Birisi var ki o da üstümüze atmaca gibi atladı.
Hı.
Çok çok şurada.
O zaman tiyatro bu, tamam.
Yani tiyatro arkadaş bayılmak istiyor.
Ama kötü bir tiyatro ya.
<laughs> C H P kadın tiyatroya en son ne zaman gitti?
Çok oldu ya. Benim pandemiden önce gittim en son.
Gitmedi mi? Ha.
Yani çok iki bin on dokuzda falan. Yani çok tiyatroya giden biri değilim zaten. Pandemide kesti o işleri tamamen.
Bir tiyatro izlemek ister misin şu anda? Kısa bir kesit.
Ha güzel. Tiyatroyu ayağınıza getirdim diyorsun.
Hı hı.
<laughs> Bak ona hayır deme.
Şimdi önce konuyu anlatayım. Tiyatronun konusunu anlatayım. Adalet ve Özgürlük Yürüyüşü. Tiyatronun şeyi, konusu. Adalet ve Özgürlük Yürüyüşü. Ee, kimi kurtaracaklar? Ekrem İmamoğlu. İ B B soruşturması falan filan. Yani konu bu. Ee, başrolde de e, C H P Kadın Kolları, pardon C H P Kadın Kolları değil. E, yani yeni yeni meşhurlaşan, belki de bu tiyatrodan sonra e, iyice meşhur olacak bir sanatçı, bir tiyatrocu diyelim. Yani tiyatroculara taş çıkartan <laughs> Hadi Özışık ne diyorsun ya kardeşim?
Ne anlatıyorsun abi? Neyi göstereceksen göster ya.
<laughs> Belki de tiyatroculara taş çıkartacak bir hanımefendi. Kim? Asu Kaya. Asu Kaya.
Peki.
Şimdi bir izleyelim bakalım. Beğenecek misin bu hanımefendinin tiyatroda geleceğini sana soracağım. <laughs> Evet, gel bakalım.
Adalet! Ah! Hukuk! Adalet! Ah! Su var mı su? Su su. Su. Polis diyoruz. Bizim diyoruz. Nerede? Başkanım. Nerede? Nerede? Başkanım sakin.
Lütfen, lütfen, çok zorluyorsunuz, lütfen.
Allah aşkına sus. Allah aşkına sus.
Lütfen şuna bir çekin.
Allah aşkına sus.
Ya. Hala.
Biz, biz, biz Türk polisi diyoruz. Biz, biz Türk polisi diyoruz. Polise sahip çıkıyoruz. Polisin tırnağına, tırnağına taş değmesini istiyoruz. Şurada topu topu yirmi dakikalık bir yol kaldı.
Tamam. Başkanım sakin, sakin. Başkanım.
Ama, ama o beyefendi, Sakin bir susun.
Arkadaşlar bir saniye, bir saniye.
O beyefendi Türk polisini temsil etmiyor. Sizlerin her birinizin alnından öpüyorum.
Bir saniye arkadaşlar, sakin.
O beyefendi, o beyefendi Türk polisini temsil etmiyor. Edemezsiniz. Ben buradaki şerefli Türk polislerini alnından öpüyorum her birinin. Her birinin. Önce bir tanesi daha var ki benim danışmanımı itti. Üstümüze atmaca gibi atladı. Atmaca gibi atladı. Birisi var ki o da üstümüze atmaca gibi atladı.
<laughs>
Çok çok şurada on beş yirmi dakika yürüyecektik. Tahammül edemediniz. Biz, biz onca hukuksuzluğa, haksızlığa tahammül ediyoruz.
Tamam bırak, tamam bırak, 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 bırak. Helak oldu kadın.
Ya bayılma tiyatrosu yazmayın arkadaşlar, tamam böyle. <laughs> Şimdi biz de belki de bayılıyordur gerçekten.
Nasıl bayılıyordu abi? Bir şey söyleyeceğim.
Ya ne bileyim abi, anlamadım ki bu nasıl
Ya bir şey söyleyeceğim bak gerçekten.
bu nasıl bir ne olmuş abi, ben ne olduğunu da anlamadım.
Ya sana tiyatro...
Biri biri dövdü mü, kızdı mı, bir şeye sinirlenmiş.
Bak abi başa al arkadaş. Baştan oynatsana, geri al.
Hanımefendi bir şeye sinirlenmiş.
Hayır bak. Bir dakika geri al. Bak. Şimdi bak diyor ki yürüyün.
Polis bizi itti diyor galiba.
Bak burada ne var abi?
Yürüyün dedi.
Ne olmuş?
Şu anda slogan atıyorlar, yürüyorlar, evet.
Koşarken
Bir şey, ne oldu sonra?
e tamam ne oldu? Polis müdahale mi ediyor?
Bir dakika, ayağa takıldı, bir şey oldu.
Polis müdahale mi ediyor?
Hayır, polis yok ki ortada.
E,
Biz diyoruz.
Ha buradan ol, bu, bu mu olay? E o zaman tiyatro bu, tamam.
günaydın. Yani tiyatro arkadaş. E, bayılmak istiyor. <laughs> Bayılmak.
Ama kötü bir tiyatro.
He?
Kötü bir tiyatro.
Beğenmedi mi?
Ya şeyinkisi daha iyiydi.
Oyunu beğenmedim.
Şu neydi? Bir tane gözünü bir ah ölüyoruz falan böyle böyle yapan kimdi?
Şey Sevinç, e, bu Özlem Gürses'in videosunu ekleyebilirseniz biz konuşurken.
Heh, heh, aha, daha Özlem Gürses. Bu tiyatro işleri geçen bir tanesi de kendini yere atıyordu. Böyle yani polisin önünde yere atıyor. Şöyle iki tane parende attı. Polis kalk ya dedi, kalk ne yapıyorsun deli misin sen? <laughs> Burada şimdi, buradaki durum da öyle yani.
Abi bir şey söyleyeceğim. Biz şimdi nereye gidiyor bu mesela Çanakkale Zaferi Gülten ne demiştin Tuğba Torun için?
Hanımefendi sen ne Ne demişim unuttum vallahi ya.
Hani Cumhuriyet yıkıldı demişti ya.
Ha, keç, kaçılın altında kalmayın yani duvarın dedim. Şey gibi.
Ha, o da. Şimdi abi bir şey.
İşte Kurtuluş Savaşı falan dedi ya yani.
Ha.
Ben de dedim e, kimsiniz siz kimsiniz Fevzi Çakmak mısınız dedim ya.
Onu dedim sana.
Ha tamam.
Şimdi bu hanımefendi şey yapıyor, önderlik yapıyor. Yürüyün diyor. Bak, bak başında yürüyün diyor.
Tamam gidiyorsun gidiyorsun. Sonra bir anda bir duruyor. Ey diyor ondan sonra vay babam diyor.
Ama abi ne oldu bu bu kadar halsizleşti?
Bir şey olmadı ki polis yok ki orada zaten. Polis şöyle.
Tansiyonu mu düştü, bir şey mi oldu?
Polis bize diyor itti diyor saldırdı.
Evet.
Atmaca gibi üstümüze atladı.
Hani bu bir daha getir, sessiz olarak getir abi. Getir baştan. Koş bak burada başlıyoruz. Getir sesli getir, sesli.
Evet evet evet. Şu anda
Geri al. Atmaca nerede? Bak geliyor.
atmacayı arıyoruz.
Atmaca nerede abi? Bak.
Adalet.
Ah.
Ayağa takıldı bir şey oldu. Yandan biri geldi yardım etmek için tuttu. O polisler.
Atmaca nerede abi?
Atmaca yok. O yelekli olan polis tuttu yardım etti yani. Yelekli olan polis bak o ayağa takılıyor bir şey oluyor ya.
Evet. Hayır, çok enteresan. Yani birdenbire bir, bir yere bir yavaşlıyor, koşuyor.
İlginç. Bu motosikletli polislere Yunus deniyor değil mi?
Evet.
Bir de atmacalar mı var bir de?
Geldi bak senin tiyatro.
Ha.
Görüntüyü al. Bak. Çok güzel değil mi ya? Ya inanılır gibi değil.
Nasıl bir numara ya? Bu tiyatro. Bak bu on numara tiyatro. Deminki biraz deminki biraz orta oyunu gibi.
Şöyle olmuş.
Bu tam tiyatro.
Şöyle olmuş. Bak şöyle olmuş. Arkadaşlar ben Gaffar Bey'in yanına gidiyorum. Geliyor.
<laughs> Hadi hadi devam et.
Abi böyle bir şey yok ya.
Devam.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Ya. Bu çok, bu tam tiyatro canım bu acayip.
Yani peki Özlem mi Asu mu?
Özlem.
He?
Tiyatrocu olarak Özlem.
Geleceği parlak olan Özlem mi?
Tiyatrocu olarak Özlem'in geleceği var.
Hayır. Ama Özlem'in e, medyatik, bu kadın acemi, daha yeni yetişecek yani.
Bir de böyle e, tartışmalı başlıklar açabiliyor artık. Mesela geçen işte İran'ın İran'ın İslamcı teröristleri var dedi bilmem ne dedi.
<laughs> Süremiz bitmiş abi.
İslamcı teröristler falan bayağı böyle kendisine okları çevirtecek ters laflar ediyor yani.